Sevgili abonelerim ve takipçilerim, videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır Volvo çek, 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 çek diyordunuz. Bugün çekeceğim birçok araç vardı ama sizi kırmak istemedim. Volvo'nun ilk videosunu çektim arkadaşlar sizin için. İzin almam tam 2 saat sürdü. 2 saat burada bekledim ettim falan. Ama sonunda izin aldım. Umarım siz de videoyu beğenirsiniz. Her şeyini göstermeye çalıştım. Ben zaten bayıldım arabaya. Siz de umarım videoyu izlerken keyif alırsınız. Ben artık fiyat konusundan falan vazgeçtim. Sadece araç incelemelerini yapıyorum. Yani fiyatlar hiçbir şekilde yorum yapmıyorum. Umarım keyif alırsınız dediğim gibi. Bu şekilde arkadaşlar videolar çekmemi isterseniz eğer şu sağ alttan kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Özellikle bu videoyu <laughs> beğenirseniz çok sevinirim ki çok bekledim çünkü burada. 2 saattir bekledim. Neyse çok uzattım. Bana destek olmak için sadece yapmanız gereken bu. Şu sağ alttan abone olun yeter. Videoda beğenin. Hadi bakalım buyurun videoya geçelim.
Dostlar herkese merhabalar. Bugün birazcık kısa konuşuyorum çünkü Volvo'dayız. Volvo, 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 Volvo dediğiniz tam 2 saattir izin almak için bekliyorum ama sonunda aldım. Diğer araçları çekebilirdim. Başka araçları çekebilirdim ama Volvo istiyorsunuz diye şu an bu şekilde bir size çekim yapayım dedim. XC90'ı çok istiyordunuz. Fiyatlar uçuk. <laughs> Fiyatlar uçuk ama istiyordunuz. Ben de kırmak istemedim. Volvo'dan izin almak çünkü zor birazcık dostlar. O yüzden bu şekilde biraz zorlandığımı söyleyebilirim. Ama değdi. Hakikaten değdi. Cidden çok çok şık bir araç. Bir donanımlarından bahsedeyim dostlar bunun. 2.0 şu an bu. Mild hibrit versiyonu. Yani elektrikli değil. Sadece hani bir akü gibi 48 voltluk bir elektrik motoru size destek oluyor diyebilirim. Hani çalıştırmalarda, yani emisyon yüksek olduğu zamanlarda o destek oluyor. Ama herhangi bir ekstra bir güç beygir gibi katma bir özelliği yok. Inscription modeli bu. Bir de bunun R-Design olanı var. Bu Inscription olanı. 235 beygir. 480 Nm'de tork değeri var bu aracın, rengine bayıldım. Çok çok güzel duruyor. Gerçekten harika duruyor. Herkes söylüyor bunu biliyorum ama şu <laughs> Thor'un çekici dedikleri farlar güzel ya. Ya güzel. Volvo cidden güzel. Hani az önce ben BMW'de çektim. Mercedes'e de gittik. Volvo'nun yeri cidden ayrı. Cidden çok farklı araçlar yapıyor. Şu zaten, şuradaki zaten direkt logosu her şeyi söylüyor ya. Demir'in antik çağdaki dostlar bu simgesi olarak geçiyor. Ona bir gönderme olarak işte bu şekilde Volvo'yu içine koymuşlar. Izgarasına falan bayılıyorum, harika duruyor. Motorunu da göstereceğim sizlere. Şu an bunun fiyatı 1.400.000 civarında. Yani o civarlarda üzerine bir de opsiyonlar olunuyor. 1.700'e kadar neredeyse çıkıyor. Biz şöyle bir artık fiyatları boş verelim. Hepsi uçtu. Bir araca bakalım sadece isterseniz. Motorunu göstereyim sizlere. Şuradan açayım motorunu da. Açayım. Şöyle bakalım motora.
Evet. 2.0 ünite. Ama da yukarı gidiyor ya. Kaput. Amortisörün tabii ki. Bayağı bir yukarı gidiyor ama. 2.0 ünite böyle görünüyor. Kapağı falan çok şık duruyor. Her tarafı sanki şöyle bir havuz gibi kapalı, bakar mısınız şu köşelerine? Cidden çok güzel duruyor. Hani burada böyle bir tasarım var. Bir güven var yani, veriyor. Kapatayım şöyle. Basmayacağım şimdi, çok ses çıkarmasın. Güzel duruyor ya. Hakikaten güzel duruyor. Bunu da eleştirmemi beklemeyin yani. Değil mi? Pirelli'nin jant lastik kombinasyonlarıyla geliyor. Altı kollu burada bir jant dizaynı var. Kaç inç bu? Buradan göremedim inçini ya. Şurada mı yazıyordu? Tam köşede duruyor sanki. Aynen. 275 35 22. W bir hız endeksi var. 270 km saate kadar destekliyor demek bu. Ama Volvo'lar biliyorsunuz artık 180 km saate geçmiyor. Dodiklerimiz de burada boyalı. Boyası bu arada güzel bir boya. Yani çok şık duruyor. Metalik bir boyası var. Buradaki değerleri göstereyim sizlere. XC90 B5 All-Wheel Drive olarak geçiyor. 4 çeker yani. Yanlarına devam edelim. Şöyle. Yan basamaklarımız var. Krom detaylar var. Yani tam böyle oturmamış gibi duruyor. Hani ne bileyim daha farklı da yapıyorlar ya bazen. Onlar gibi durmuyor ama cidden şık duruyor ya. Çok büyük be. Çok büyüksün. Arkası. B5 dediğimiz gibi motor bu. Bagajını gösterelim şöyle bir. Abi araba büyük olunca bagaj da çok yukarı açılıyor. <laughs> Buradan tabii ayarlayabiliyorsunuz bagajını. Şöyle bakalım bagajına bir. Ne var ne yokmuş. Şu kaliteye bakar mısınız? Şunu yakından çekmek istiyorum. Yani şunu ne kadar nasıl gösterebilirim detaylı bilmiyorum ama yani şu detaylar cidden çok hoş. 7 koltuklu dostlar, bakın bu. Her yerde asalet akıyor. <laughs> Volvo fanı gibi görüneceğim sanırım oradan ama olabilirim, niye olmayayım ki? Of, bu bile ağır ya. Buradan bakın yüksekliğini alçaklığını ayarlıyorsunuz arka tarafın. <laughs> Şöyle göstereyim. Duydunuz mu? <laughs> Biraz daha yükselteceğim şimdi. Çok iyi ya. Çok çok iyi özellikler bunlar. Havalı süspansiyonlar var tabi. Kapatalım.
Egzozlar, gerçek egzoz çıkışlarımız var burada. Alt kısmına bakalım bir aracın. Bağımsız süspansiyon tabii ki var da yine de göstereyim. Bizim adetimizdir. Şurada yanıyor sinyaller. Yalan söylüyor. Ya şu kısım ne kadar, hani 7 kişilik ya. Belli zaten, çok büyük. Anahtarsız geri çalıştırma falan var. Bunları söylememi beklemezsiniz umarım. <laughs> Şöyle yandan bakalım. Bir içine girelim. Çok iyi ya. Çok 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 iyi. Bir şöyle girelim bakalım içine. Beyaz normalde ben deri hiç sevmem. Ama güzel duruyor be abi. <laughs> Hani yukarıdan siyah, biraz daha kahverengimsi, sonra bej. Beyaz demeyeyim de bej diyeyim hani. Biraz daha bej. Ona doğru geçiş var. O çok güzel. Deriler, kalitesi şu tahta ahşabın. Gerçek olabilir mi ya bu? Hiç plastik gibi durmuyor sanki. Kilit burada da var. Göstereyim ya, pek konuşmayayım artık ben bence. Bunu da değiştirecek değilim bakın. Normalde tüm arabaların buralar serttir. Hani yukarılara deriz ya burası yumuşak diye. Bura yumuşak. Bura yumuşacık. Harman Kardon bir ses sistemi var. Twitter'da zaten var. Onları göstereceğim şimdi. Klima ve FZ'miz hem burada var hem de şurada var. Buradan fanın derecesini de ayarlıyorsunuz. Bakın zaten üzerine görünüyor. Ne kadar gösterebilirim şöyle bakayım ama. Koltuk ısıtmanız var. Şuradan işte fan derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca burada da iki tane MF çıkışınız var. Arkadaşlar bir koku var şu an. Var ya, anlatamıyorum. O kadar güzel kokuyor ki. Bunda şey var mı? Şey yokmuş. Vakumlu kapılar yokmuş. Perdemiz var. Diz mesafesi, baş mesafesinden bahsetmeme gerek var mı? Bence yok. Baş üstünüzde gördüğünüz cam tavan böyle görünüyor. Başım tabii ki hiçbir şekilde tavan değmiyor. 2 metre, 2 metre 10 santime kadar başınız değmez. <laughs> Koltuk ediyor sanırım ayrı ayrı. Şuradan bölme var. Evet ediyor muhtemelen. Zaten yatıyor. Öyle arkaya geçiyorsunuz. Buraya göstereyim. Bardaklık. Şuradan arkaya da göstereyim. Ne var ne koltuklarına bakın isterseniz şöyle bir. Bir daha ne zaman geleceğiz Volvo'ya? <laughs> Göstereyim şimdi hazır. Yeni bu araç da bu arada yeni bu arada. Şu yeni vites topuzu gelmiş. Artık vites topuzu mu diyeyim ona? Joystick mi diyeyim bilmiyorum. Onu göstereceğim içeride. Arkadan böyleydi dostlar. Bir öne geçelim isterseniz, öne bakalım. Bakalım bakalım. Abi ne kadar ağır kapı açılmıyor ya. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Buradayım ben diyor sesler. Arka tarafta da vardı bu. Bu önden göstereyim diye buraya tuttum. Ambiyans aydınlatmada burada bir Volvo girişiniz var.
Göstereyim şöyle artık. Yorumlamayayım bunu ya. Yok, bir şey demeyeceğim. Yorumlayamıyorum çünkü. Yok, yorumlayamıyorum yani. Kelime haznemdeki sıfatlar yetmiyor. Şuraya şuraya basalım, pislenmesin. Yani bunu eleştirebileceğim sadece bir şey var, onu eleştireceğim az sonra. Hatta şimdi eleştireyim. Yani şu göstergeler birazcık sönük kalıyor ya. Hani bu sadece uymamış. Çağa uymamış diyebilirim sadece bu. Onun haricinde ama tabii bir şey diyemem. Şu kokpite bakar mısınız? Benim hayal arabam ya. Bir tane Porsche 718. Bir tane de Volvo XC90. Allah herkese istediğini nasip etsin de işte. <laughs> Bu fiyatlara imkanı yok. Sadece böyle bakıyorum. Ben de sizlerle beraber bakıyorum zaten. Buradan bakın. Yandan parlaklığını ayarlıyorsunuz. Bagajı da buradan açabiliyorsunuz tabii ki. Direksiyonun üzerinde hem bir siyah deri var hem de ortadan bölünmüş, bir de beyaz olarak devam ediyor. Şık duruyor. Şık yani. Abi her yer şık ya. Her yer şık. Ne diyeyim ki ben şimdi? Ne diyeyim yani? Ben bunları dokunmatik sandım. Acaba dokunmatik özelliği var mı şu an? Bunu bilmiyorum. Konsol üstünü falan göstereyim. Bakın buralar da deri. Üstler komple deri. Burada Harman Kardon'un bir woofer'ı var. Zaten Harman Kardon burada Twitter'dan da göstereyim. Üzerinde kapakların üzeri var. Üzerinde Harman Kardon yazıyor. Böyle. Direksiyon elektrikli olarak ileri geri gitmiyor. Şuradan manuel olarak yapıyorsunuz. Belki bu bir eksi olabilir. Hani o kadar çok övüyorum ki arabayı, daha bir şey arıyorum, kusur arıyorum. F1 vites topuzu yok falan. <laughs> Olsa olabilir, niye olmasın? Şu ekrana geleceğim. Buralar yumuşak arkadaşlar. Buralar deri. Evet, bu yeni vites topuzumuz. Kristalimsi cam yapısında. Tatlı durmuş değil mi? Tatlı olmuş yani. Motoru buradan döndürüp açıyorsunuz. Şu şekilde. Buradan drive modları seçiyorsunuz. Şuradan. Yukarı aşağıyla. <laughs> Ya çok iyi. Elektronik park freni, auto hold. Burası da komple kaplı. USB çıkışınız var şurada iki tane. Kablosuz şarj var mı bunda? Yok mu? Kablosuz şarj yok galiba. Ha var şurada, burada. Bu var. 12 volt çakmaklık var şurada. Çok küçük bir yer burası ama kapatınca önce göstereyim. Sonra kapatayım. Şu an işte tamam. Şu an tamam abi. Giderim yani her yere. <laughs> Kaplamalar çok iyi. Lan benim cahilliğim buradan açılıyor. Pardon, özür dilerim. Tabii ki soğutması var. Tabii ki içi kaplı. Söylemeye bile bence pek gerek yok. Swarovski ayna diyorlar buna, biliyorsunuz değil mi? Çerçevesiz ya.
Işıklarımız komple led. Bir gözlüklük yok. Sunroof'u buradan açıp kapatıyorsunuz. Bakın sanki buradan uçak kontrolleri varmış gibi bakın. Sunroof'u böyle açıp kapatıyorsunuz. Yukarı aşağı ileri geri yapılır ya normalde. Yavaş yavaş yanıyor. Elegant. Şu ekranı göstereceğim. Ekran çok hoşuma gitti. 3 tane ana kısma bölmüşler. Hani araç işlevleri bu tarafta. Buradan işte navigasyon, Bluetooth gibi ses hani özellikleri gibi şeyler onlara göstereceğim. Buradan ayarlıyorsunuz. Onun haricinde burada da uygulamalar menüsü olarak yapmışlar. Çok bence içgüdüsel olmuş. Genel olarak sık kullandığınız şeyler burada. Araçla ilgili ihtiyacınız olan şeyler de burada bakın. ESC Sport'u buradan açıp kapatıyorsunuz. Lane Keeping var. Hani bu şerite tutma gibi düşünebilirsiniz bunu. Park yardımı var. Start Stop var. Trafik alarmı gibi şeyler burada. Her şeyi yani buradan ayarlıyorsunuz. Bakın kamerayı falan buradan ayarlıyorsunuz. Ne kadar çekiyor şu an kamera bilmiyorum ama soluk göründüğü için onlar. Her şeyi buradan ayarlıyorsunuz. Aktif viraj farları, her şey yani. Klimayı da aynı şekilde buradan ayarlıyorsunuz. Ben normalde klimayı buradan ayarlamayı severdim ama burada çok küçük değil bakın. Tıkladığınızda açılıyor yani. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Dokunmatiği çok çok iyi. Şu sesi de göstereyim. Buradan ses ayarlarını bas, işte her şeyi yapabiliyorsunuz. Tabii ki subwoofer var. Aynı zamanda buradan surround, yani içerideki çevreyi çevrelemek demek surround. Onu ayarlıyorsunuz. Bakın şuradan kendinize tam bir konser salonu gibi bir izlenim verebilirsiniz. Çok methettim biliyorum ama methetmeye değer bir araç. Kör nokta her şey var ya. Tabii olacak tabii. Volvo'ya biniyorsun. Bu kadardı dostlar. Daha ne diyeyim yani ben. Şuradan individual şeylerini de göstereyim ya. Renkler var bakın buradan. Alt tarafta da işte aracınızda kullanacağınız mesela deriler. Buradan seçebiliyorsunuz. Şu favorim benim. Buradan hepsini seçebiliyorsunuz. Umarım keyif almışsınızdır. Bu şekilde bir inceleme yapmak isterim sizlere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Bundan sonra artık ne çekeceğim bilmiyorum. Çekeceğim şeyi beğenecek miyim? Bundan sonra muhtemelen beğenmeyeceğim. Ama bunu da bir kanalda katalım dedik. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu günler.